Bunu kendin görmek zorundasın. Bundan sonra artık geri dönüş olmayacak. Mavi hapı alırsan hikaye sona erer.
Kırmızı mı mavi mi?
Ne kırmızı mı mavi mi?
Bırak numarayı. Matrix değil mi bu?
Ne Matrix'i lan? Bunlar benim tansiyon haplarım.
Hülya Avşar hakkında konuşanı gerçekten ısırırım yani.
Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it bitch.
Harbi ısırırım ve ısırığım da çok kuvvetli.
Can you hear that? Can't touch this. Can't touch what? Can't touch this. My, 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 my. Music hits me.
Can't touch this. Look, man, you can't touch this. You better get hype, boy, because you know you can't, you can't touch this.
Vallahi billahi tallahi o senin kendini beğenmediğin kendi sana ait huyda bile C H P'nin parmağı var.
Allah'a tapın, dolara tapmayın ey tiranlar, angulistler.
Büyükelçinin arabasındaki atları söküp kendileri giriyorlar ve büyükelçiyi tarla başındaki kadar işte onların torunları bunlar. Yani İngiliz at arabasına beygir olan insanların torunları bunlar ya.
Biz pastamızı da
Tımarhanede bir gün.
Vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sabah uyandım bir an şaşırdım. Burası neresi, ben burayı tanımadım. Pompalamasyon bu benim misyon. Kıza sordum pantolonum nerede? Dedi
boş ver benimki de yerde.
Kırmızı hapı alırsan harikalar diyarında kalırsın. Ben de tavşan deliğinin gittiği yerleri gösteririm. Unutma. Sana vaat ettiğim tek şey gerçek, fazlası değil.